Amnesia Rebirth'ün
If this doesn't get any easier, does it, Amari?
sonlarına doğru yaklaşırken haklısın bu arada ya. Doğru. Hiç hiç kolaylaşmıyor gerçekten. Çıkabiliyoruz mu buradan müdür? Çıkamıyoruz değil mi? Ya burada yapacak bir şeyimiz yok. Bu enerji burada kalmak zorunda. Yani şu güç şeyini tamam. Ya başka öyle güç paneli yok onun gibi. Ya şurada bir değdirip getireceğiz mi acaba bunu? Onu anlayamadım. Bakalım ne olacak. Aha öyle evet. Şöyle hop. He. Okay, let's go. Ya, maksimum getirebildiğimiz yere getirmemiz lazım sanırsam. Şöyle. Aynen öyle. Maksimum nereye gelirse. Başka güç paneli var mı acaba hiçbir yerlerde, onu düşünüyorum şu an. Ya da şöyle bekle bekle bir dakika bir dakika, neden? Neden direkt sonuca gitmeye çalışıyoruz ki? Gel sen benimle. Gel benimle. Evet. Tut bakayım. Tut bakayım şunu. Sen de gel. Hop. Gel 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 gel. Bir dakika. Sen şöyle dur. Hop hadi bakayım. He. Onu da alayım. Lütfen.
Ya yine bizi bir yerlere götürecekler ya. Bakalım neler söylüyorlar. Damıtma işleminde asıl çığır açan kişi Mürret Ayandra oldu. Ki kendisi tutuşmuş Hisar'ın hükümdarlarının gazabına uğradığı için şehrimizden iltica istemişti. Mürfet kendini ispatlamak için Emeriş çiçeğinin kaynatılıp deneyin hafızasını silmeyi önermişti. Böylece arka arkaya uygulanan seansların yarattığı tükenmişlik ve yıpranmışlık bir nebze azaltılabilirdi. Temaku bu sonuçlardan çok etkilendi ve Ayandra'yı kendi koruması altına aldı. Bu ikisi uzun yıllar boyunca beraber çalıştı ta ki Mürret'in saçları gün yüzüne çıkana dek. Sonrasında dönüşü olmaksızın sürgün edildi. Siz nasıl bir tarikatsınız ama ya. Siz nasıl bir... Bunlar ne biçim boş ya. Git sen de boş. O ne oğlum? Köpek kafası hepsi. Biz şimdi naneyi yemedik mi? <clears throat> Pardon. Dur bir dakika sakin.
What do you suppose happened to the people who lived here?
Şşş. Burada bence insanlar yaşamıyordu ama sen bilirsin yine de.
At least we got away from Leon. I never liked him.
Öyle demesek mi acaba ya?
He liked me, but in the wrong way.
Aa,
And he hated Salim.
ne oluyor oğlum? Tiplere bak ya. Hmm. O zaman ver coşkuyu müdür. Bunu sadece dokunuyor muyuz buna? Tamam, hepsini yakalım o zaman ne şey yapacaksak. Bunu da yak. Bunu da yak. Ha, okey. Yani burada bir işimiz kalmadı. Gidelim. Şunu tut bakayım. Hop. Şunu al bakayım. Hop şunu al. Hop şunları taşıyalım birazcık. Burası amele işi gibi olmuş ya. Şunları ben bir taşıyayım. Tekrar geleceğim. Evet, hemencecik oldu. O kadar da zorlamaya gereği yokmuş ama şöyle şunu tut bakayım. Aynen. Düz dur bari. Oy, ne kadar güzel bir yer oldu. Ya aga bunlar insan falan değil. Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar insan. Ya, kimse inandıramaz bana bunlar insan olduğunu bu arada. İnsan falan değiller. Ne bu?
Some sort of performance? Presentation?
Gitti. Bir daha deneyelim. Hep boş geliyor. Oğlum her şey kayadan falan ama teknolojileri gelişmiş bunların, anlamadım ya.
Abi insan ırkını inceliyorlar ama ne için? Hani kendi soyları tükenecek insanları mı enerji olarak kullanacaklar? Şimdi gel bakayım. Kırmızıydı daha demin o. Burada da mı bir puzzle var? Benim anlayamadığım. Ya çok basit bir şey kaçırıyorum ama ne kaçırıyorum anlayamadım. Ama yani kaçırdığım şeyin o kadar basit olduğunu düşünüyorum ki. E şu kapı niye açılmıyor onu düşünüyorum şu an. Sakin. La insan yok ama. Niye insan gelmiyor? Ya bu düğmeye basmanın amacı ne onu anlayamadım. Mesela
Mama's here, so don't you cry.
ha, o yeşil kısma gelince mi okeyleyeceğim acaba? Ya da kalbe gelince mi okeyleyeceğim?
Ya başka da etkileşime geçeceğimiz hiçbir şey yok ki burada. Arkadan da basabiliyorum ilginç bir şekilde. Oh. E ben burada ufak bir kesme yapacağım. Bakalım neymiş merak ettim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben de merdiven neden var diyorum ya. Tabii ki. Bu gelecek ve biz de hop
For disposing of bodies. I wonder where it takes them.
gönder bakayım.
Maybe it can get me out of here.
Belki beni de buradan götürür. Ne oluyor? Aa, gözlerim tarama beni öyle ya.
Oh!
Aa bebeğim.
There you are. Oh,
Aa.
I'm sorry. I'm sorry, little one. Happy tears, I promise. <laughs> I thought you might be a dream. Or that there was... that something had gone wrong. <laughs> What?
Ve aa, beynimde problem var.
I don't like this. What does it mean?
Bebekte problem var.
Sickness. Wasting. The child will be born with a sickness. It will waste her to nothing.
No.
I can help her. I can save her.
<gasps> She's ill. She's ill, I remember.
Aa,
Oh, God. Just like Alice, what do I do? Help me!
Aid within these walls. Follow me.
notumuz geldi bebek. Gönder beni. Tam çekemedik kolu ya. Bir dakika. Otur bakayım.
If there's something in here that can help you, I've got to try it. Anything.
Biz önceden de karşılaştık bu kadınla. Atla bakayım. Bu ne anlama geliyor acaba? Niye alamıyorum? Al. Niye alamıyorsun ki? Al. Aa, okey. Şimdi alabiliyorum. İyi. Hop kay bakayım.
Ah!
Fiu.
Oh, damn it!
Ay bebek. Ay bebek. Bu kim ya? Eli kolu bağlanmış. Başka da gidecek bir yer yok. Gidelim mi adam? Bas gaza Batuhan, bas gaza. Ben bir yerimi kırmasam bari ya. Bebeğe de zarar gelmese bari inşallah.
Bu nasıl havalandırmalar ya? Amerikan filminde gibiyiz ha. Hadi hadi itele itele hadi. Hadi. Ha, çekerek oluyormuş. Elim ayağım yamuldu, kafam falan yamuldu ya. İdareli idareli kullan. İdareli kullan. Korktuğun gibi aç. Sonra tekrar kapat. Hop. Sonra tekrar aç. Gaz lambaları gökten zembille mi iniyor ya? Evet. Yine bir üçlünün arasına girdik. Sakin ol da atla şuradan ya. Alice yapabilirsin. Alice. Teşekkürler Alice. Ya üst kata hiç gidesim yok. Yani çıkamıyoruz da üste zaten. Burada da tuzak var belli. Bu bayağı ölümcül bir tuzak. Hemen bölümü burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bakalım bir dahaki bölümde neler olacak. Hemen bir dahaki bölüme geçelim izninizle.